Her dönemde mezar taşlarına önem veren Türklerin Müslümanlığı kabul etmesiyle birlikte İslami etkiyle şekillendirerek mezar taşlarını oldukça zengin birer kültür, inanç ve sanat eseri haline getirdi.
Toprak doldurup burada bir bitki ya da çiçek.
Özellikle Selçuklular döneminde kitabe şeklini alan mezarlar inanç abideleri haline getirildi.
Abdülkerim
Osmanlı döneminde ise mezarlar şekilleri ve üzerindeki yazılarıyla birer kimlik olarak karşımıza çıkıyor.
olduğu anlaşılıyor. Şu yazılarda ben esas
Günümüzde ise mezar taşlarının tek tip olması bu kimliğin kaybolmasına neden oldu.
iki ihtimal veriyoruz yani. Ya askeri bir şahıstır.
Araştırmacı yazar Ebubekir Aytekin, Türklerin İslam'ı kabul etmesiyle birlikte eski geleneklerini taşıdıklarını belirtti.
E, İslamlığı kabul edince eski gelenekleriyle beraber bunları meczederek, birleştirerek e, bir kültür haline getirmişler. Mesela Selçuklularda bu kültür çok e, dehşetlidir. Mesela Ahlat mezarları vardır ki e, her bir mezar taşı başlı başına bir kitaptır. Osmanlı'da e, mezar taşına bakarak o ölen kişinin erkek mi, kadın mı, efendim evli mi, bekar mı, lohusa mı, hamile mi olarak öldüğü, genç mi, asker mi, ilim erbabı mı, tasavvufçu mu, efendim gibi şeyleri mezar taşlarının yapılarından anlarız, anlardık. O şemalar da o daha çok o kişinin mesleğiyle, neyle uğraştığı, meşrebiyle ilgili, tarikatıyla ilgili ya da benzer durumlarıyla ilgili rumuzlardır, işaretlerdir.
Adıyaman Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hüseyin Çelik ise günümüzde mezar taşlarının sıradan hale geldiğini aktardı.
Zaman içerisinde bu mezarlar e, toplumun bir noktada adeta e, yani inancıyla e, doğru orantılı olarak bir değişim gösterir. Mesela Mısırlara baktığımız zaman işte piramitler vardır, orada mumyalarlar. Çünkü onların inançlarına göre üç bin sene sonra ruh tekrar bedene gelecek ve bedenin hazır olması lazım. Bizim kültürümüzde ise İslam e, medeniyetinde, yani bizim kültürümüzde mezar bir geçiş sürecidir. Yani aslında ölü ile dirim arasındaki bir geçiş sürecidir.
İslam medeniyetinde yani e, bu toplumların şeylerine göre, yani e, bakış açılarına göre mezarlar şekillenmiş. Mesela Selçuklular dönemine bakıyoruz, işte farklı bir mezar şekilleri var. Osmanlılara baktığımızda bunun daha farklı şekillerde olduğunu görüyoruz. Adeta mezarlar bir kimlik gibiydi Osmanlılar'da. Yani bir kimlik gibiydi. Tazminatla beraber e, değişmeye başladı. Yani biraz daha efendim e, Batı kültürü, yani oraya yönelmemiz ve bizdeki mezar kültürü de e, şeklinde beraberinde getirdi değişiklik. Ve şu anda bir mezarlıktayız ve baktığımız zaman e, bütün mezarların aynı şekilde olduğunu görüyoruz.